Zehra'nın içindeki sessizlik yerini artık yavaş yavaş yankılanan bir haykırışa bırakıyordu. Her sabah aynaya baktığında kendine verdiği sözleri hatırlıyordu: artık susmayacağım. Yıllardır bir kafese hapsedilmiş gibi yaşayan kalbi, şimdi kanat çırpmaya hazırdı. Sessizliğiyle var olmuş, acılarıyla büyümüştü. Ama şimdi, o acılarla değil, onlara karşı verdiği mücadeleyle anılmak istiyordu. Evdeki soğuk hava, artık dayanılmaz bir hale gelmişti. Sultan'ın iğneleyici bakışları, Halit'in buyurgan sözleri ve Ayten'in sinsiliği, hepsi Zehra'nın omzunda bir yük gibi duruyordu. Ama artık o omuzlar, bu yükü taşımak istemiyordu. Herkes onun sabretmeye devam edeceğini sanıyordu. Oysa sabır taşı bile çatlamıştı. Zehra'nın sessizliği, gök gürültüsünden farksızdı artık. Bir sabah Halit'in öfkeli sesiyle uyandığında, içine doğan korku değil, bir kararlılık vardı. Kalbinin içinde yükselen ateş, gözlerine de yansımıştı. Ne Halit'in bağırışları ne de Sultan'ın tehditleri, hiçbiri onun içindeki gücü sarsamıyordu. Çünkü artık Zehra, kendini korkularından soyutlamıştı. Kendi gölgeleriyle yüzleşmişti ve onları alt etmişti. Esin, köşede annesini izlerken gözleri umutla parlıyordu. Zehra'nın her adımı, kızına örnek oluyordu. Onun direnişi sadece kendi kaderini değil, kızının da geleceğini yazıyordu. Artık o bir anne değil sadece, bir rol modeldi. Güçlüydü, dimdikti, kararlıydı. Ve o kararlılıkla, yıllardır içten içe çöken evin temellerini sarsmaya başlamıştı. Zehra bir gün mutfağın ortasında Ayten'in laf sokmalarına sessiz kalmadı. Dudaklarından dökülen her kelime, yılların öfkesini taşıyordu. Ayten şaşırmıştı, çünkü karşısındaki kadın artık o sessiz, içine kapanık kadın değildi. Onun gözlerinde kendinden emin bir güç vardı. O anda evdeki herkes anlamıştı, Zehra artık değişmişti. Sultan bu değişimi kabullenmekte zorlanıyordu. Çünkü onun için itaat eden gelinler vardı, sorgulayan değil. Ama Zehra ne gelin kalmayı istiyordu ne de bir köle olmayı. Onun duruşu, sultanın düzenine meydan okuyordu. Sessizce değil, gözleriyle, sözleriyle ve varlığıyla haykırarak, sultan için bu bir tehdit değil, bir sondu. O sonun başlangıcı Zehra'ydı. Halit, bir akşam Zehra'nın karşısına geçti ve sesini yükseltti. Ama bu kez Zehra başını eğmedi. Gözlerinin içine bakarak konuştu. Her kelimesi ağır, her cümlesi netti. Halit şaşkındı. Zehra'dan böyle bir karşılık beklememişti. Çünkü onu yıllardır bastırmış, sindirmişti. Ama karşısında artık kendi kurbanı değil, ona hesap soran bir kadın vardı.
Zehra'nın kendine kurduğu yeni hayat sadece bir başkaldırı değil, bir yeniden doğuştu. Her gün kendi içindeki gücü biraz daha keşfederken, eski benliğinden uzaklaşıyordu. Onun için artık her sabah yeni bir savaştı. Bu savaşta tek silahı kalbiydi. Dürüstlüğü, inancı ve adaletiyle yürüyordu. Bir gece odasında geçmişiyle yüzleşti. Defterlerin arasında sıkışmış eski bir mektubu buldu. Annesinin yazdığı bir satır vardı. Kendine inan kızım, çünkü senden başka kimse yapamaz. O cümle Zehra'nın gözlerini doldurdu ama o gözyaşlarını yutmayı öğrendi. Çünkü artık ağlamanın değil, harekete geçmenin zamanıydı. Zehra'nın hikayesi artık sadece bir kadının değil, tüm susturulan kadınların sesi olmuştu. Onun cesareti, mahallede fısıltılarla yayılıyordu. Kadınlar onun adını umutla anıyordu. Zehra'nın kararlılığı, başka evlerde başka kalplere dokunuyordu. Sessizce bir devrim başlamıştı ve bu devrim, onun içinden doğmuştu. Evin içinde herkes eski düzeni korumak için çabalıyordu ama Zehra'nın varlığı her şeyi değiştirmişti. Ayten daha dikkatli, Sultan daha temkinli, Halit daha suskundu. Çünkü hepsi, Zehra'nın artık eski Zehra olmadığını görüyordu. Onu durdurmak mümkün değildi. Artık bir yangın gibiydi, susturulamaz, dizginlenemez, yön değiştirilemez. Bir sabah Esin, annesinin elini tuttu ve, "Sen artık korkmayan bir kahramansın," dedi. O cümle Zehra için her şeyden değerliydi. Çünkü yıllarını korkarak geçirmiş bir kadın için, artık bir çocuğun gözünde kahraman olmak, tüm zincirleri parçalamaya yeterdi. O zincirler kırıldıkça, kalbi özgürleşiyordu. Zehra, kendi hikayesini kendisi yazıyordu. Ne Halit'in kalemi vardı elinde ne Sultan'ın mührü. Bu defa her harf, onun acısından, inadından ve hayallerinden doğuyordu. Kendi benliğini yeniden inşa ediyordu. Her taşı, kendi elleriyle koyuyordu. Her tuğla, geçmişine meydan okuyordu. Artık geceleri uykusuz geçmiyordu. Rüyalar korkuyla değil umutla geliyordu. Çünkü gelecekte kendi seçtiği bir yol vardı. Ne olursa olsun, bu yolda yürümekten vazgeçmeyecekti. Yalnız kalacağını bilse bile, kendi ışığıyla yolunu aydınlatacaktı. Karanlıktan doğan bir yıldız gibi. Zehra'nın duruşu, sessizliğe atılan en yüksek çığlıktı. Artık herkes onun kim olduğunu biliyordu. O, bastırılmış bir hayalin, yıllar sonra gerçeğe dönüşmüş haliydi. Direnişin simgesi, özgürlüğün sesi ve kadınların umuduydu. Ve bu hikaye daha yeni başlıyordu.